Yeni bir Medya T V'den herkese merhabalar. Bu hafta da çok değerli bir konuğumuz bizimle birlikte. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun başdanışmanı, Kılıçdaroğlu Gönüllülerinin Genel Koordinatörü Ahmet Nazif Yücel bizimle birlikte. Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Giresun'dasınız. Nasıl buldunuz Giresun'u?
Giresun gayet güzel. Hava biraz kapalı ama şehir yemyeşil. Gayet güzel.
Siz Kılıçdaroğlu Gönüllüleri projesinde şu anda il il gezmektesiniz.
Evet, şu an altmış dokuzuncu ildeyim.
Ve o yüzden bugün burada Giresun'dasınız.
Evet.
Ahmet Bey, kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Ahmet Nazif Yücel. Aslen Kayseriliyim. Avukatlık mesleğini icra etmekteyim. Genel Başkanımızın da gönüllü çalışmalarından sorumluyum.
Evet. Nedir bu gönüllü çalışmaları? Yani Kılıçdaroğlu Gönüllüleri projesi nasıl doğdu? Nedir, bize bahsedebilir misiniz biraz?
Kılıçdaroğlu Gönüllüleri projesi Türkiye'de gerçekleşecek olan seçime dair bir kader seçimi olarak gördüğümüz için ortaya çıkmış bir proje. Şu an itibariyle adı Kılıçdaroğlu Gönüllüleri, çünkü bizim genel başkanımızın adı Kemal Kılıçdaroğlu ve onun gönüllüleri olarak ortaya çıkmamız ve yüreğimizden geçen adayın Sayın Kılıçdaroğlu olması sebebiyle Kılıçdaroğlu Gönüllüleri ismiyle yola çıktık. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan ya da Cumhur İttifakı'nın adayı kim olursa ona karşı geniş bir cepheyi örecek olan bir grup gönüllüden oluşan yapılanmanın ismi. Şu an itibariyle Türkiye'de yaklaşık otuz bin Kılıçdaroğlu gönüllüsü oluştu yirmi sekiz Ağustos'tan beri. Türkiye genelinde yetmiş dokuz ilde de faaliyet gösteriyor.
Peki çalışmalarınız ne durumda? Nasıl karşılanıyorsunuz gittiğiniz yerlerde?
Şu an itibariyle halkta bir kafa karışıklığı var. İnsanlar önünü görmekte zorlanıyor. İnsanlar siyasette yarın ne olacağına dair bir merak içinde. Genel anlamda şunu söyleyebilirim. Ülkede bir an önce seçim bekleniyor. İnsanlar ekonomik koşulların, Türkiye'deki sosyal hayatın artık daha fazla gitmeyeceğinin farkında. Türkiye'nin genelinde de hakim olan tablo bu.
Peki sizin ben şahsi düşüncenizi merak ediyorum. Çok genç yaşta aslında bir ana muhalefet partisinin başdanışmanlığını yapıyorsunuz. Öncelikle neden Kılıçdaroğlu diye sormak istiyorum.
Türkiye'de neden Kılıçdaroğlu sorusunun cevabını verirken şu açıdan bakmak gerekiyor. Türkiye'de bu seçim bir parti seçimi değil, bir ideoloji seçimi değil, görüşlerin birbiriyle yarışacağı bir seçim değil. Türkiye'yi eski sisteme döndürme ve Türkiye'nin içinde bulunduğu diktatörlük koşullarından kurtarma seçimi. Kemal Kılıçdaroğlu bu hususta insanlara en fazla güven veren siyasetçi. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'na en sevilen siyasetçi midir? En fazla destek gören siyasetçi midir? İçinde bulunduğu koşulları en iyi şekilde tersine çevirecek siyasetçi midir diye soruya başlarsak bunlar tabii ki sorunun muhatabı olan kişi açısından tartışmalı bir cevap çıkartır. Ama Türkiye'de en güvenilir siyasetçi ve Türkiye'de destek versin vermesin farklı kesimden insanların hem şahsına olan güven hem de eski sistemi getireceğine dair güven açısından bir sıralama yaparsak birinci çıkacak isim Türkiye'nin seksen bir ilinde de Sayın Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu kendi partisinden olmayan insanlardan da üst düzeyde destek gören ve Türkiye'de son bir iki yıldır özellikle muhalefete öncülük eden siyasi olması sebebiyle Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığına biz doğru bir adım olarak bakıyoruz. Onun dışında Kemal Kılıçdaroğlu'nun toplumun her kesiminden giderek desteği artıyor. Bir siyasi partinin lideri olmasına rağmen Türkiye'de karşı cephede yer alan siyasi partilerde bile dürüstlüğü konusunda, İnsaniyeti konusunda, güvenilirliği konusunda ciddi anlamda güven teşkil ediyor.
Peki ben size son dönemde gündeme bomba gibi düşen sansür yasasıyla alakalı bir soru sormak istiyorum. Biliyorsunuz ki sansür yasasında yirmi dokuzuncu maddeye bağlı olarak mahkemeye verilen ilk isim Kılıçdaroğlu. Bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Yorumunuzu alabilir miyim?
Sansür yasası Türkiye'de özellikle artık insanların sosyal medyaya yönelmesi ve sosyal medya üzerinden de ciddi anlamda bir muhalefet örgütlenmesi sebebiyle hükümet tarafından yürürlüğe getirildi. Sayın Kılıçdaroğlu da Türkiye'de birçok durumda olduğu gibi bu durumda da ilk bedel ödeyen siyasi oldu.
Peki sizin de söylediğiniz gibi Türkiye artık yavaş yavaş bir seçim dönemine girmiş durumda. Hatta kritik bir seçim dönemine doğru hızlı bir şekilde yol alıyor. Siz altılı masa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii dönem dönem altılı masada sıkıntı olduğuna dair özellikle hükümet medyasında ve havuz medyasında bir takım söylentiler çıkıyor. Ama altılı masanın ben birbirini anlama ve diyalog süreci içerisinde emin adımlarla ilerlediği kanaatindeyim. Hatta belki de ilerleyen süreçte altılı masada sayı artışı bile olabilir, cephe daha da genişleyebilir. Altılı masa konusunda partilerin farklılığına rağmen, partilerin içinden geldiği geleneğe, geçmişinde birbiriyle yaşadığı bir takım zıtlıklara rağmen bugün bir arada olması olumlu bir durum. Çünkü Türkiye'de halkın giderek bölündüğü, halkın birbirine düşmanlaştırıldığı bir atmosferde böyle bir adımın olması, insanların diyalog kanalını açık tutması ve kendi tabanlarını da birbirine yakın bir mesafeye getirmesi değerli ve önemli.
Peki adayının hala açıklanmamış olması bir strateji mi?
Şöyle, altılı masada aday belirlendi mi, belirlenmedi mi, liderler ne konuşuluyor? Biz de bilmiyoruz bunu. Ancak şu an Türkiye'sinde düşünelim ki aday açıklandı. Türkiye'de hükümetin yapacağı şey sabah ne yedi, ne içti, öğlen nereye gitti, akşam nerede uyudu, ne yaptı, ne etti tamamen aday üzerinden ve bir şahıs üzerinden bir tartışma, bir gündem yaratma olur. Ama bugün Türkiye'de tartışılması gereken şey Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik çıkmaz. Türkiye'de sayısı on milyona yaklaşmış olan sığınmacı. Türkiye'de devlet dairelerinde, devlet kurumlarında yapılan liyakatsiz, adaletsiz atamalar. Türkiye'de halkın tartışması gereken şey bu. Ama hükümet sadece bir aday, bir şahıs meselesine indirgemeye çalışıyor. Türkiye'de bu seçim iki ismin yarıştığı bir seçimden ziyade bazı konular hususunda karar verilmesi gerekiyor. Bunlardan birisi Türkiye'de milyonlar açlık sınırının altında yaşamaya mı devam edecek? Eski Türkiye yeniden mi inşa edilecek? Türkiye'de milyonlarca sığınmacı, milyonlarca ülkesini bırakmış gelmiş zor durumda olan insan metropollerde insanlık dışı koşullarda mı yaşayacak? Yoksa yavaş yavaş artık kendi ülkelerine mi gönderilecek? Türkiye komşu devletlerle, özellikle Suriye ile üstü kapalı bir savaşa devam mı edecek? Yoksa Türkiye Mustafa Kemal'in de söylediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh ilkesiyle kendi coğrafyasıyla barışık bir hale mi gelecek? Yoksa Türkiye'de bir şahıs seçimi mi olacak? Bu konuda insanların karar vermesi gerekiyor.
Peki bu bahsettiğiniz sorunlar, varsayalım ki iktidar değişti, altılı masanın adayı iktidar oldu. Ne kadar bir süre içerisinde çözülür sizce? Yani Türkiye'nin toparlanması ne kadar bir zaman alır?
Türkiye ekonomik olarak kolay bir şekilde toparlanmaz ama elimizden gelen mücadeleyi vereceğiz. Biz yerel yönetimleri aldığımızda belediyelerimiz zor durumdaydı. Hatta bazı belediyelerimizde başkanın masasına kadar icra geldi, haciz geldi. Ama şu an C H P'li belediyeler nasıl toparlandıysa, borçlarını nasıl Kapattıysa, hizmet etmeye nasıl devam ediyorsa, işçi maaşlarını nasıl zamanında ödüyorsa Türkiye'yi de o şekilde hızlı bir şekilde toparlayacağız. Bunun dışında sığınmacılar konusunda biz net bir şekilde söylüyoruz. İki yıl içinde özellikle Suriyeli sığınmacıları davul zurnayla memleketlerine göndereceğiz.
Peki siz bu üç buçuk milyon Suriyeli vatandaşlık verilmesi durumuna nasıl bakıyorsunuz?
Yani şu an itibariyle tabii öyle bir söylenti var ama ortada bir şey yok. Verilmiş mi, verilmemiş mi, ne aşamada verilecek? Buna dair kamuoyunda bir takım şeyler konuşuluyor. Sürecin takipçisiyiz ama biz Suriyeli kardeşlerimizin bir an önce memleketlerinde huzurun sağlanması ve gönderilmesi tarafındayız.
Peki vatandaşlık verildiği durumda oy kullanacaklar biliyorsunuz ki.
Evet.
Şimdi bu, peki bu arafta kalan konu üç buçuk milyon Suriyelinin vatandaşlığı. Vatandaşlık verildiği durumda biliyorsunuz ki oy kullanacak. Siz üç buçuk milyon Suriyelinin oy kullanması durumuna nasıl bakıyorsunuz?
Biz böyle bir şeyin mümkün olmadığı ve hükümetin de böyle bir hata yapmayacağı kanaatindeyiz. Çünkü bu artık geri dönülmez bir aşamaya getirir bu ülkeyi. Biz Suriyeli kardeşlerimizin bir an evvel ülkelerinde güvenlik ve refah ortamı sağlandıktan sonra memleketlerine gönderilmesi taraftarıyız.
Peki varsayalım ki Altılı Masa'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu. Sizce seçimi kazanabilir mi?
Kemal Kılıçdaroğlu seçimi çok rahat kazanır. Beklenmedik derecede yüksek bir oyda alır. Bunun sebebi şu. Türkiye'de artık insanların mutfakta yaptığı yemeğe giden, buzdolabına giden, annelerin çocuklarına hazırladığı beslenme çantasına giden derecede bir yoksulluk var. Türkiye'de bu seçimde bakın bir siyasi partinin genel başkanını oylamayacağız. Bir siyasi partiyi oylamayacağız. Türkiye'de bu içinde bulunduğumuz durumların devam mı edeceğini yoksa Türkiye'nin yeni bir sayfa mı açacağını oylayacağız. Kemal Kılıçdaroğlu seçimi çok rahat kazanır. Bunun sebebi geldiği günden beri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına geçtiği günden beri Kemal Kılıçdaroğlu aynı şeyleri söyleyen birkaç siyasi liderden birisi. Hiçbir zaman arkasında durduğu konularda geri adım atmadı. İkincisi, Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'de çok sınavdan, çok testten geçti. Bunlardan birisi yolsuzluk konusunda, ailesinin davranışları konusunda, diğer partilerden insanlara liyakat konusunda verdiği değer hususunda birçok testi geçmiş olması. Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'nin en iyi hesap uzmanlarından birisi. Türkiye'yi ekonomik olarak kurtaracak en önde gelen isimlerden bir tanesi ve Türkiye'de birbirine küsmüş, kutuplaşmış, kamplaşmış olan insanları da bir araya getireceği konusunda en fazla güven veren isim.
Peki seçime giderken elinize ulaşan anket sonuçları var mı?
Gelen anket sonuçlarının tamamına yakınında seçimi kazanıyoruz.
Ne kadar bir fark var peki arada?
Yani kimi ankette iki üç puanla kazanıyoruz, kimi ankette on iki on üç puanla kazanıyoruz. Ama son bir yıldır elimize gelen bütün anketlerde seçimi kazanıyoruz. Tabii anketlere güvenip rehavete kapılmamak lazım.
Peki anket sonuçlarında, sokak röportajlarında izlediğimiz son dönemlerde gündeme gelen vatandaşların Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'na da bir ilgisi olduğunu gözlemliyoruz. Bu konuyu nasıl yorumluyorsunuz?
Evet. Yani Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş zaten bizim partimizin mensupları. İstanbul'u, Ankara'yı da son derece güzel bir şekilde yönetiyorlar. Ben şu inançtayım. Altılı Masa seçimi kimle kazanacaksak ve kurduğumuz ittifak altılı masa dışındaki dostluklarımızı da buna dahil ederek, yani Türkiye'deki toplumsal muhalefetin bütün Göz önünde bulundurarak kimle seçimi kazanacaksak ve sonrasında geçiş sürecini en iyi şekilde hangi aday yönetecekse, güçlendirilmiş parlamenter sistemin getirilmesi konusunda hangi aday en net duruşu sergileyecekse o isme karar verecektir diye düşünüyorum. Ama şunu da geçmeyip, bu bizim açımızdan gurur verici bir durum.
Size
Türkiye'de konuşulan Cumhurbaşkanlığı adaylarının tamamına yakını bizim partimizin mensubu.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden, evet. Yani halkın gerçekten ilgisi olduğunu biz de gözlemliyoruz. Peki ben size son sorumu sormak istiyorum. iki bin yirmi üç seçimlerinde konuşulan bir konu var. Deniyor ki Millet İttifakı'nın adayı iki bin yirmi üçün Cumhurbaşkanı. Siz ne düşünüyorsunuz?
Millet İttifakı'nın adayı çok büyük ihtimalle iki bin yirmi üç yılında, yani Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olacak ve iki yıl gibi kısa bir sürede de güçlendirilmiş parlamenter sistemi tekrar getirecek. Yani eski sistem güçlenerek tekrar gelecek. Bizim kararlı olmamız gereken hususlar var Türkiye'de. Bunlardan birincisi tabii ki ekonominin düzeltilmesi. İkincisi Türkiye'nin içeride ve dışarıda tekrar saygın bir ülkeye dönüşmesi. Türkiye'nin önemli problemleri adalet, Türkiye'nin önemli problemlerinden birisi olan yine liyakat. Bunlara önem verilmesi. Çünkü ülkede gençler akın akın yurt dışına gidiyor. Özellikle eğitimli arkadaşlarımız, Türkiye'nin en iyi üniversitelerinde okuyan arkadaşlarımız bir yolunu bulup yurt dışına gidiyorlar. Türkiye ciddi anlamda bir beyin transferi yapıyor. Türkiye'nin tekrar fabrika ayarlarına gelmesi, eskiden daha iyi şartlara da gelecek şekilde bir dönüşüm yaşaması gerekiyor. Bu da Erdoğan iktidarının, Erdoğan hükümetinin yirmi yıl sonucunda ülkeyi getirdiği nokta ortada. Bu seçim bir değişimin seçimi olacak. Bu seçim bir dönüşümün seçimi olacak. Türkiye'de insanların, halkın kaybettiklerini geri alacağı bir seçim olacak.
Ahmet Bey, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sorularımıza verdiğiniz samimi cevaplar için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.